Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Sason Şehit Aileleri ve Gazilerle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Mutalip Çelik'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Şehit olduğumda tabutum geçerken bu yollardan, sanmayın ki içimde dert kalır bu dünyadan. Cenazemi görünce bahs etme ayrılıktan. Ben asıl yaşamaya başlarım şehit olduğum an. Mezara koyunca beni elveda deme sakın. Bir perde var arada, toprak cennete yakın. Sana batış görünen doğuşun kendisidir. Kurtuluş kapısıdır kabir, hapis değildir. Hangi tohum düştü de yeşermedi toprakta? Kurtul şüphelerinden, insan da bir tohum ya. Hangi kova daldı da dolu çıkmadı sudan? Can Yusuf'un ne diye feryat etsin kuyudan?